Mano pa' arriba, muévelo. Con todo el flow en el aire, muévelo. Aquí todo el mundo vacila, muévelo. No vamos a parar. Rompemos la fiesta, muévelo. Somos la candela, muévelo. Disculpe, señor oficial, muévelo.
Şimdi Adanın size göstereceğim yaptığı şeyi. Gel. <laughs> Oturayım ben şöyle gölgeye, güneşte.
Hadi üç kere daha yapayım, kapat, tamam mı?
Tamam. Uzun ipin oldu. Ben bir de onun uzun ipinle tutuyorum. Dışarıda çekiyorum adayı. <laughs> O şekilde gidiyoruz. Şimdi yıkadım onları. Yarın açılıyor. Yarın evimize Soma'ya gideceğiz. Yerlere laminat alınacak yatak odasına köye. Birkaç bir şey alınacak demiştim. Onları alacağız. Bir iki gün evimde kalmak istiyorum. Çünkü orada da çamaşırlarım kalmıştı.
Hadi mi yapayım?
Ama <laughs> karıştı çamaşırım. Çamaşırlarım kalmıştı. Onları yıkarım. Hem orası hem burası. Adanın odasını temizleyeceğim demiştim. Hatırlıyorsanız. Köyde <laughs> iz kaldı. Ben temizlik nasıl olacak iki ev bilmiyorum.
Eser hazırlanıyor.
Tam temizlemeye kalkıyorsun. Gerçi temizlenmeyeceğini biliyorum. Çünkü dediğim gibi buradaki eşyalar evimde olduğu için Soma'da.
Soma da evimde. O yüzden onları toparlayıp buraya gelmeden temizlik olmaz. Çünkü mutfakta da iki tane dolabım var. Ben köye almıştım onu. Hadi şimdilik kuralım eşime demiştim, koyacak yer yok. Onu da kullanmaya başlamıştım ben. Şimdi o dolap gelecek, beyaz dolap. Mikrodalgamı falan getireyim diyorum köye. O şekilde onlar da kalkarsa şöyle dipten bucaktan, ondan sonra gelir evimi de temizlerim. Sonra köyde duracaksak köyde dururuz diye düşünüyorum. Bu şekilde yasaklarda çok güzel, dışarıya çıkamasak bile insanın bahçesi olması cidden ciddi anlamda çok güzel.
Arkadaşlar yasak olduğu için kaçmak zorunda kaldım.
Çocuklar çünkü böyle bile şimdi aşırı derece kavga ediyorlar. Bütün çocuklar aynıdır diye düşünüyorum ama benimkiler aşırı kavga ediyor. Daha şimdi ayırdım onları. İnanın artık evde olsam bilmiyorum ne olacak. Ben de bıktım. Durmuyorlar, hiç anlaşamıyorlar. Anlaştılar mı da çok güzel oluyor ama gördüğünüz gibi bu şekilde ada korkusuzca bisikletle bile buradan iniyor. Terliğin çıkmış. Basma, yeni yıkandın ada.
Böyle mi istek?
Evet. Dikkat et biraz, yeni yıkandın. Eve gideceksin.
Terliğim kaydı.
Evet arkadaşlar, göstermek istedim sizlere de. Adanın bu şekilde binmesini hoşuma gitti çünkü. Şöyle güller yukarı inşallah ben de.
Anne ben...
Bunu da biliyorsunuz. Ekşi oluyor. Salataları falan buradan koparıp <laughs> doğada işte kendi kendine çıkan ekmeden. Neydi bunun adı Ada?
Ne?
Unuttum yine ya.
Kuzu kulak.
Heh, kuzu kulak. Ekşi oluyor. Yeniliyor. Salataları falan doğranıyor. Biz onu pazarda falan satılıyor. Bizde de burada var ama fazla rövanşta değil yani, koparmıyoruz. Baklalar orada köklenecek. Kökleyeceklermiş, gübre olsun diye de ekmiş dayım.
Anne kapanış mı yapsam?
Orası bahçe olacak. Ne?
Kapanış mı yap?
Evet, bir kere daha şey yap, kapatacağım.
Anne ben tam giderken kapanış.
Şarjım bitiyor. Ne?
Ben giderken kapanış yap.
Tamam hadi. Bay bay yap. Hadi yürü bakalım.
Allah seni lanet.
Şimdi Milangaz'ın üstündeki aparatları yıkayacağım sizlerle.
Yıkadım bunları da. Çünkü büyük ihtimalle evimizde kalmaya başlayacağız. Çünkü teyzemler geliyormuş. Annemler Soma'ya dönecek. Biz de evde kalırız. O yüzden bunları da hazırladım. Yıkadım, kurusun, götüreceğim eve. Adala Ege'yi göstereyim size. Kavga ediyorlar.
Anne! Anne!
Video çekeyim şöyle. Görenler de ne yapıyor diyecek. Ege nasıl yürüyor Allah aşkına ya. Az kaldı, gidiyoruz. Ne kadar güzel, şanslı bu insanlar bahçeli evde. Değil mi Ege?
Teyzemin uyusuna bakın ya.
Benim ölüm halim kutlanıyor.
Ne?
Anne başımızda güneş var, yemek yemedik, başımıza güneş geçerse. Benim ölüm anım kutlanıyor şu anda.
Fıstık. Fıstık. Allah'ım, Allah'ım öldürecek bu çocuk beni. Annem balkonunu yine donatmış çiçeklerle. Bana verdi hepsini güya. Evet, buldum bir ayna. Öyle. Kavuştuk. Ne yaptı?
İyi.
Nesibeci?
Sen ne yaptın?
Abi yemek ver, karnım aç.
İyi. Ellerinizi yıkayın.
Elim yapıyorum.
Bayramın kutlu olsun Nesibeciğim.
O kadar deliyim.
Sağ ol sen de.
<laughs> Şimdi de markete geldik annemle. Onun da işleri var evde, benim de. Görüştük azıcık. Şimdi bakıp gideceğiz. Biraz vakit geçirelim dedik. Şu mozaikler güzel olmuyor. Nereden almıştık biz bir kere? Güzel olmuyor.
Bu ıspanaklısı çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor, evet, aynen. Kesinlikle. Benim verdiğim tarif nasıl? Ben paylaştım, yaptığınız. Çok.
Babam çok güzelmiş diyor.
Ne yapacaksın?
Neden alsam mı dedim, fiyatını göremiyorum.
Ne? Salça mı? He. Rulo börek diyor. Patlıcanlı rulo börek.
Tepsi tepsi.
Burada boy boy yazıyor ama.
Mini rulo salça.
Ver sorayım. O inmiş olan ne?
Pizza.
15'e inmiş olan şey ne?
Pizza.
Ha, benim çocuklar seviyor. Söyleyeyim Mutlu'ya. Börek aldı annem.
Şimdi BİM'e gideceğiz. Oradan da biz geçeriz eve çünkü çocuklar bunların bayağı bir işler var.
Sana bir şey söyleyeceğim. Babam bunları taşımış düştü.
Ege! Nereye gidiyorsunuz, biz buradayız daha?
Ne? Gideceğiz işte.
Eşim Köfteci Yusuf'tan şöyle döndüreyim. Köfteci Yusuf'tan hep sürekli alıyoruz bu sosları. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi bu çok hoşuma gitti. Favorim. Bu da var. Bunu hep geçen de göstermiştim, güzel. Ama bu közlenmiş o kadar güzel ki kesinlikle tavsiye ediyorum kullanmanız için. Bir de şunları göstermek istiyorum. Şöyle boy boy pizza tepsileri aldım. Bunları da göstermek istedim. Şöyle hazır. Her boyu var. Bunları da göstermek istedim sizlere. Köyde başlayan videomun Soma'da bitiriyorum. Annemlerle bayramlaştık, sonunda görüştük. Komşularımla da ziyaret ettim. Büyük Nazife teyzemiz var. Nazife anne, yani apartmanımızın annesi oluyor, en büyüğümüz olduğu için. Onun da bayramlaştım. Sonrasında Emel ablala bütün komşuları kapıdan ziyarette bulundum. Çünkü bayram uzak olunca, yasaklar olunca bu şekilde geri kalan herkesle görüşmeden az, hani görüşebildiğin yakın kişilerle görüşmek daha mantıklı. Görüşmek dediğim o da mesafeli, kapıdan sadece apartmanda olduğumuz için görüştük. O yüzden şimdi videomu böyle bir değişik vlog oldu bu. Karışık, köyde başlayan temizlik yaptım işte, göreceksiniz. Milangaz'ın üstünde çünkü kalacağız. Şimdi gidersek evimizde artık kalacağız. O yüzden onları temizlemiştim. Onları ekleyeceğim. Sonrasında annemleri, babamı çekemedim dükkanda olduğu için. Bu şekilde videomun sonuna geldik ve bitiriyorum. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basarsanız eğer videolarımdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.